Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şimdiye kadar denediğim en pratik akşam yemeğini tarif etmek istiyorum. Bunun için 500 gram yemeklik doğramış olduğum tavuk göğüs etini hemen uygun bir fırın tepsisinin içerisine alıyorum. Hemen yanına 2 tane küp küp doğramış olduğum patates ekliyorum. Yine 2 tane doğramış olduğum havuç, 2 diş de sarımsak ilavesini yapıyorum. Hepsini doğrayıp karıştıracağız. Şipşak bir yemek hazırlayacağız. Biber ekliyorum. Yemeklerin tatlandırıcısı olmazsa olmaz kuru soğan ilavesini yapıyorum. Bir büyük boyda kuru soğan doğradım. İşte hepsi bu kadar. Hepsini doğrayıp genişçe bir tepsinin içerisine alıyoruz. Şimdi üzerine bir çay bardağına yakın zeytinyağı gezdiriyorum. Tavuk göğüs eti yağsız bir et olduğu için bu aşamada tereyağı parçacıkları da kullanabilirsiniz. Çok da lezzet katacaktır. Yine aynı çay bardağı ölçüsüyle bir çay bardağı su gezdiriyorum. Tuz, karabiber, köri, kırmızı toz biber ve kimyon kullandım. Yakışacağını düşündüğünüz baharatları da ekleyebilirsiniz. Bir yemek kaşığı domates salçası ekledim. Bir tatlı kaşığı da kekik ekliyorum. İşte hepsi bu kadar. Şimdi elimle güzelce yoğuracağım. Karıştırıyorum. Aynı tarifi dilerseniz 500 gram kıyma kullanarak da yapabilirsiniz. Ben bugün tavukla yapmayı tercih ettim. Aynı şeyleri yapıyoruz. Sadece tavuk yerine kıyma tercih edebilirsiniz ya da benim gibi tavuk tercih edebilirsiniz. Hepsini karıştırıyorum. Tepsinin üzerine böyle bastıracağım. Ve tavuk tavamız hazırlanmak üzere. Üzerine yağlı kağıtla örtüp 15-20 dakika bekleteceğim. Zamanınız yoksa hiç bekletmeden de hemen pişirebilirsiniz. Ön ısıtma yapmış olduğum alt üst ayarlı 180-200 dereceli fırında pişirebilirsiniz. Hemen fırına gönderiyorum. Ve yaklaşık 35-40 dakika içerisinde yemeğim hazırdı. İnanın çok pratik, çok kurtarıcı bir tarif. Yanına dilerseniz bulgur pilavı, salata ya da makarnayla neyle isterseniz servis yapabilirsiniz. Dumanı üzerinde mis gibi bir yemek oldu. Şöyle bakın, hemen çok sıcak ama şöyle göstermek istiyorum.
Çok çok ama çok lezzetli. Özellikle çocuklu evlerin kurtarıcısı yemeği olacaktır. Denerseniz görüşlerinizi yorumlar kısmında lütfen bana bildirin. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Afiyet, şifa olsun.